Bu gece yokluğunun dökümünü yapıyorum. Aylar önce sensizliğe yazdığım şiiri okudum, bir de dün gece yazdığımı. Hiç fark yok. Neden azalmıyorsun bende? Neden sana yazdığım her yazı hep aynı yerde tıkanıyor? Ben bugüne kadar kimseyi yokluğunda bu kadar önemsemedim. Kimseyi yokluğunda bu kadar özlemedim. Ve şuna emin ol, hiç kimse yokken bu kadar sevilmedi. Benim karşıma aşk diye bu sonucu çıkaran yarım kalmışlıktan başka bir şey değil. Bunun farkındayım. Ama iyi ama kötü bitmeli her hikaye. Sen bitmedin. Bitmeyensin. Ayrılığın adını koyamadık sevgilim. İşte bu yüzden kopamadık birbirimizden bir türlü. Ben yarım kalan ve adı konmayan hiçbir şeyi unutmam, unutamam. İçimde sızısı kalır. Ya her şey yaşanacağı yere kadar yaşanıp sona ermeli ya da ayrılık söz konusu olduğunda bir daha kimsenin çıtı çıkmamalı. Biz bunu başaramadık, ayrılamadık. Sen yaşanıp da bitseydin eğer hatırıma gelmezdin. Seni bu kadar yazılası yapan yarım kalmışlığındır. O gecenin sabahında ayrılığın aklına nereden geldiğini biliyorum. Anlamıştım benim soyuta tutkun olduğumu. O yüzden gittin kim bilir. Sevilmek için, güzel hatırlanmak için kayıplara karışmayı tercih ettin. Oysa bu o kadar zor bir şey değildi sevgili. Farklı bir dokunuş, ağızdan çıkan ve bugüne kadar kullanılmamış bir söz yeterdi zamanı durdurmaya. Ben aşktan söz açıldığında zamanı durduramayan kimseyi sevemedim. Ondandır belki de varlığında sevemediğim insanları yokluğunda düşlemek. Belki de ondandır yanındayken yüreğinin gurbetine düştüğüm bir sevgiliyi sılasında özlemek. Yokluğun hiç de adil değil. Beni yok ediyor, seni var ediyor sevdiğim. Evet, seviyorum seni varlığına rağmen. 3 mevsim değişti bu şehirde ama ben varlığınla yokluğun saatini çözemedim. Seni yaşamak istemiyorum. Öyle bir sen yarattım ki sen yokken yaşanıldığı an yitirir anlamını. Sen yokken yarattığım sen yasakladı sana dokunmamı. Sana düşman bir sen var içimde. Seni senle savaştırıyorum, olan bana oluyor. Uzun zaman önce bir yerden duymuştum bu sözü. Hani ruhlarımız öpüşür ya, başkasındayken ağzımız. Şu an varlığınla yokluğunun saatini bu şekilde tanımlıyorum. Seni senle savaştırırken mağlup olan yüreğimi.
Varlığındaki seni, yokluğundaki sen kadar sevemezdim. Keşke sen yanımda olsaydın, keşke bir şeyler yapıp da seninle zamanı durdursaydık diye hayıflanmıyorum artık. Her ne kadar adı konmasa da bir kopuşun, her ne kadar vazgeçmeyi beceremesek de ayrılık ihtiyaçtandı bu hikayede. Yazık. Son sözü zaman söyleyecek. Yazık. Bu sefer hayatın acımasız akışına bıraktık aşkı. Ben senden kalan ayrılığa bile yas tutamıyorum adam gibi. Bunu engelleyen senin varlığın. İşte bu kadar güzeldir senin yokluğun. İşte bu kadar ayrılığına üzülmeni engelliyor varlığın. Varlığının canı cehenneme, yokluğunu alma bari.